Günaydın. Ee, ben Deniz. Geçen videolarımda acil stajından bahsetmiştim. Acil stajı bizim hastanede bir ay oluyor. Şu anda bugün genel cerrahiye başlayacağım. O yüzden heyecanlıyım çünkü cerrahi bölümünü seviyorum. Yani ameliyatta bulunmayı seviyorum. Ee, bakalım bugün neler yapacağız. Ee, bu stajda dört kişiyiz. Yani dört internüz. Muhtemelen hani bölümler arasında bölüşeceğiz, e, bölüneceğiz. Atıyorum bir tanemiz işte hepatobiliyer sistem kısmına bakacak. Diğerimiz G I S bakacak. İşte biri de meme ve tiroid bakacak şeklinde. Ee, genel cerrahinin alanlarına göre işte dağılacağız, e, gibi. Bugün görevli hocamız genel cerrahideki bize işleyişi anlatacak, plan yapacağız. Bir ay içinde altı nöbetimiz olacak. E, dördü hafta içi, ikisi hafta sonu şeklinde. Onların planlamasını da yapacağız. E, diğer arkadaşlarla birlikte. Bakalım. <laughs> E, şimdi hastaneye gireceğim. Yani mutluyum. E, acil videolarını da izlemediyseniz izlemenizi öneririm. E, bakalım genel cerrahi nasıl geçecek? Evet, herkese günaydın.
Merhabalar.
Tanıştıralım.
Ben Ece Su. Ee, Deniz'le birlikte genel cerrahi intörnlüğü yapacağız. Bugün ilk günümüz.
Evet, çok heyecanlıyız.
Evet, bayağı heyecanlıyız. Bakalım başımıza neler gelecek.
<laughs> Daha gerçi bir saat falan anca oldu ama bir viz-, vizit attık.
Evet. Şimdi de klinik seyir gireceğiz.
Başka? Evet. Ee, Ece Su bir takım notlar aldı bu şekilde.
Ee, korkunç yazımla <laughs> korkunç notlar. En azından neye bakmamız gerektiğini anlayabiliriz diye umuyorum.
Aynen. Şimdi hastaları takip edip onlarla ilgili şeyleri yazacakmışız. İşte bilgileri böyle her gün ne olduğunu.
Hı hı. İşte bugünü nasıl geçti? Vitalleri nasıldı? Başına bir şey geldi mi? Bir şey yaptık mı? Yapacak mıyız? İlaçları değişti mi? Gibi şeyler yazıyoruz.
Hmm, evet. Şimdi böyle bir iki saate de hocayla toplantımız var. Onu bekliyoruz. Şimdilik güzel başladı diyebilir miyiz?
Evet, güzel bir başlangıç.
<laughs>
Genel cerrahi sevdik ilk bir saatlik. Umarım böyle devam ederim.
Aynen. Umarım. Genel cerrahi kardeşliği şu anda birlikte.
Evet. Crocs'larımız da aynı bu arada.
Ya dur göstereyim.
<laughs> Nasıl gösterebiliriz bilmiyorum.
Oley!
Aa, evet.
Kırmızı kırmızı. <laughs> O zaman ara ara video çekeriz artık diye düşünüyoruz. Bakalım.
Aynen öyle. Görüşmek üzere.
<laughs> Evet, kendinizi tanıtır mısınız?
<laughs> Merhaba, ben Ece Su. Ee,
<laughs>
ben kimim?
Olmuyor şu an. Şu an olmuyor ben.
Sallayın. Aynada değişik hareketler. Evet, şimdi öğle arasındayız. Ee, yemek yedik. Şimdi şeye gidiyorum, asistan odası var bizim, oraya gidiyorum. Orada bir nöbet programı yapacağız kendimize işte. Ee, diğer arkadaşlarla. Ee, burası da örnek bir hasta odası. Yatan hastalar burada kalıyor. Ee, ameliyat günü. Şimdi ameliyathaneye iniyorum. Gastrektomi varmış, onu izleyeceğim. Sonra size de anlatırım nasıl bir ameliyat olduğunu. Merhaba.
Selam vermedi. <laughs>
Evet, şimdi ameliyathaneye gireceğiz. Bonemi takacağım. Sonra beraber gidiyoruz. Siz de belki ameliyata sokarım. Sadece yürüyoruz.
O kadar.
<laughs> Evet, şimdi hemen yemek yiyip tekrar ameliyata gidiyoruz. Yemeğe geldik.
No.
Ya. <laughs> Evet, Özgür, el salla. <laughs> Biraz önce asistanların e, laparoskopi eğitimi gibi bir şey vardı. Biz de gittik. Yani bize bir şey yaptırmadılar gerçi hala ama belki biz de deneriz. Ne diyorsun?
Belki.
<laughs> Öyle işte, onu izleyeceğiz. Şimdi bir yemek molası verdik. Tekrar oraya geri gidiyoruz sonra.
Az önce laparoskopi pratiği yaptık. Ee, dikiş atmayı denedim o laparoskopik kollarla. Ama zordu tabii ki. Çok şans oldu yani. Normalde internlükte böyle bir eğitim yok. Asistanların eğitimiydi ama e, bizim katılmamıza da izin verdiler. O yüzden bayağı mutluyum şu an. Ee, biz genelde böyle e, mesela kamerayı tutmayı öğrendik. Onun dışında dikiş atmayı denedim dediğim gibi. E, ama zordu gerçekten, pratik isteyen bir şeymiş. Hmm. Yani çok güzel bir deneyimdi. Bugün süper geçiyor. Mükemmel. Hidrasyon önemli diyerek suyumla dolaşıyorum.
<laughs> Tutku merhaba.
<laughs> Ne haber?
Deniz'in YouTube kanalına merhaba demek ister misin?
Eyvallah.
Ee, genel cerrahi intörnlüğü beklediğimizden güzel gidiyor. Biraz yani işte klinik seyirlere falan giriyoruz gün içinde. Nöbetler bir tık daha yoğun olabiliyor duruma bağlı olarak. Deniz bugün beni çok mutlu etti çünkü bana minyonlu Crocs süsü verdi.
Ya.
Şimdi size bunu göstereceğim. Ayağımı görmeyin ama Crocs'umu mu göster?
Gel beraber gösterelim.
Aa, birlikte gösterelim, tamam.
Takımız ya.
Bu minyonlu olanı çok tatlı.
Ya.
<laughs> Gerçekten mutlu oldum.
Nasıl geçiyor peki genel cerrahi?
Genel cerrahi düşündüğümden daha iyi gidiyor. E, ameliyatlara giriyoruz. Ben beni kan tuttuğunu düşünüyordum. Ya artık kan tutmuyor ya da beni akan kan tutuyor ve <laughs> ameliyat sırasında sıkıntı olmuyor.
Hı hı. Akan kan. <laughs>
Ee, o yüzden böyle bağırsaklar falan dokunmuş bulundum. Bir şey olmadı yani, mutluyum. Düşündüğümden daha güzel gidiyor dediğim gibi. Ee, ameliyatlara giriyoruz gün içinde. Klinik seyir yazıyoruz. Onun dışında çok bir şey olmuyor. Nöbetlerde de işte vizit atıyoruz. Hastaların durumuna bakıyoruz. O akşam nasıl gidiyorlar. Ondan sonra acile gelen hasta olursa onlara bakıyoruz. Hani bir kısmını orada müdahale ediyoruz. Bir kısmını yatışını yapmamız gerekiyor ya da işte ameliyat almamız gerekiyor.
Hı hı.
O şekilde.
Teşekkür ederiz Ecesu.
Ne demek?
<laughs>
Tamam.
Evet, şimdi bir ameliyata girdiğimden bahsetmiştim size. E, sleeve gastrektomi diye. E, tüp mide ameliyatı aslında. E, bariyatrik cerrahi deniyor buna. İşte obezite durumunda hani kilo verimini kolaylaştırmak için bir takım ameliyatlar yapılabiliyor. E, çünkü hani ilaç ve sporlar bazen yeterli olmayabiliyor bu durumda, morbid obezite durumunda. E, zaten bildiğiniz gibi obezite işte hani kalp rahatsızlıkları, diğer metabolik problemler ya da uyku bozuklukları gibi birçok şeye sebep olabiliyor. O yüzden Bu bariyatrik cerrahi dediğimiz yöntemler çok tercih ediliyor son zamanlarda. Tüp mide de bu ameliyatlardan biri. Bu ameliyatta robotik kollar kullanılıyor ve midenin yaklaşık işte yüzde sekseni, seksen beşi dışarı çıkartılıyor. Bu robotik kollar işte küçük deliklerden böyle vücuda sokuluyor ve orada ameliyat yapılıyor kameralar eşliğinde. O yüzden büyük bir kesi de olmuyor. Şimdi size bunu çizeceğim. <laughs> Böyle zoomlayalım.
Tamam, hemen geliyoruz.
<laughs> Tamamdır. Şimdi şöyle midemizi çizelim. Şimdi şu şekilde mide olsun. Burası yemek borumuz. Buradan yemekler geliyor. Bu midemiz. Buradan da böyle duodenum ince bağırsağa doğru bağlanıyoruz. Bu midenin şuradan şöyle şu şekilde hani kesildiğini düşünün. Kesiliyor ve zımbalanıyor. Böylece şuralar iptal oluyor. Burayı kesip çıkartıyoruz yani. Böylece midenin yemek alma kapasitesi azalıyor. Yani kısıtlayıcı bir işlem aslında. Bu da işte iştahı etkiliyor ya da insanların ne kadar yemek yiyebildiğini etkiliyor. Bu şekilde kilo verimine faydası oluyor. Bu ameliyat tekrar da yapılabiliyor. Hani tekrar kilo alımı olursa atıyorum bir on yıl, on beş yıl sonra bu ameliyat tekrarlanabiliyor. O açıdan da bir avantajı var. O yüzden tercih edilen bir yöntem. Ameliyatta da işte ben bunu izledim. Dediğim gibi laparoskopik olarak kapalı yöntemle yapıldı. Şu işte midenin bu parçasını dışarı çıkarttılar. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat gibi sürüyor. Bu şekilde size de hani gösterebildiğim kadarını göstermeye çalıştım. Bana da ilginç geldi. İlk defa izlemiştim tüp mide ameliyatını. Şimdilik bu kadar. Diğer ameliyatları da zamanı gelince girdiğim zaman anlatırım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Ecesu. <laughs> Ne yapıyoruz şu anda Öznur?
K F C yazıyoruz.
Yine bir dektim oldu. Genel cerrahi dekti.
Saat altı, şimdi çıkıyorum. Ee, cerrahide sabah yedi buçuk, akşam altı çalışıyoruz. Suyumu da aldım. <laughs>